Merhabalar, Vedat Işıkhan'dan emekliler açıklaması geldi. İkramiye dört bin lira olarak açıklanmıştı. Bu artacak mı diye soruldu. Bir sekiz bin lira sorusu soruldu. Bu meselenin dışında ne zaman yatacağı ile ilgili soruyu kendisi sorulmadan daha doğrusu cevap verdi. Gelen eleştiriler üzerine Vedat Işıkhan'dan bazı cevaplar geldi. Orada da gerçekten ilginç anlar yaşandı. Bu rakamın art-, bu rakamla ilgili bir artış olacak mı olmayacak mı meselesi noktasında TÜİK rakamıyla ilgili bir e, detay verildi. Hepsini bu video içerisinde kısaca sizlere aktarmaya çalışacağım. Canlı yayından önce kısa bir şekilde buluşturmuş olayım istedim. Sizden ricam bu videoya girdiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, mutlaka beğeni butonuna basmayı da unutmamanızı tekrar yinelemiş olayım. Şimdi AK Parti grup toplantısı öncesi Vedat Işıkhan'a bir gazeteci, kim bilmiyorum ama teşekkür ediyorum kendisine. Gerçekten e, yani klasik soruların dışında bazı sorular sormuş. Genelde hep şu oluyordu: ikramiyeler ne zaman yatacak diye sorular soruluyordu. Hani tek soru. Fakat burada başka şeyler sorulmuş. Hemen izleteyim, üzerine kısaca konuşalım.
Teşekkürler sizlere de. Emekli ikramiyeleriyle ilgili hala aslında yeni bir düzenlemenin olup olmayacağına dair bir merak var. Çünkü bugün eleştirilerde de şu vardı: TÜİK rakamlarına göre bile açıklansa sekiz bin lira olması gerekiyordu ikramiyenin deniliyor. Sizin yorumunuz ne olacak?
Bununla ilgili herhangi bir yorum yapılamıyor tabii. E, belli durumda. Biz, e, Abdullah Bey açıkladı. Şimdi mecliste inşallah gündeme gelir. En kısa sürede biz e, ödemek için S G K olarak hazırız. <clears throat> Meclisten geçer geçmez ödemelerimizi gerçekleştireceğiz. Teşekkür ederim.
Rakamla
Şimdi burada bir böleyim, sonra devam edeyim. Burada şu soru soruluyor. Yani TÜİK rakamlarına bile ikramiyenin sekiz bin lira olması gerekiyordu diye soruluyor. Ee, Vedat Işıkhan da diyor ki burada bir yorum yapılamıyor. Belli, e, Abdullah Güler açıkladı, ona topu atıyor. Biz diyor meclise bu konu gelecek, meclisten geçtikten sonra hazırız diyor bu paraları ödemeye. Sadece, sadece geçmesini bekliyoruz. Para hazır yani, zaten belirlenmiş bütçeye de, oradaki bütçeye de ayrılmış. Sadece zamanını beklediklerini ifade ediyor. Güncelleme olacak mı diye bir soru soruluyor. Bakın devamında e, bir eleştiri de var. O eleştiri neticesinde ne söylüyor?
ilgili bir güncelleme olur mu?
Efendim rakam netleşti zaten biliyorsunuz. Bunun dışında bir güncelleme söz konusu değil.
Peki az olduğuna dair yapılan eleştirilere ne dersiniz? Yetersiz deniliyor.
Yani sizin yorumunuz bizim bu e, disiplin içerisinde e, gerçekleştirdiğimiz iyi bir oran. Bayram ikramiyeleri hayırlı olsun inşallah. <clears throat> Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun efendim.
Evet, durum bu. Ee, iki tane soru soruluyor o sırada. Güncelleme olacak mı? Rakam netleşti diyor. Olmayacak diyor. Ve gazeteci diyor ki az olduğuna dair eleştiriler var. Vedat Işıkhan da söylüyor, diyor ki bu sanki sadece gazeteci bunu eleştiriyormuş gibi. O diyor sizin yorumunuz diyor. Biz diyor disiplin içerisinde gerçekleştirdiğimiz bir oran diyor. E, valla soralım size de, bu video aracılığıyla da soralım. Bu sadece gazetecinin e, yorumu mu? Bu şekilde mi? Çünkü Vedat Işıkhan, Vedat Işıkhan bunu e, gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla yeterli buluyor bu rakamı. Meclis toplantısı, yani grup toplantısından önce bu açıklamalar e, soruldu. Bu e, noktayla ilgili bazı detaylar Vedat Işıkhan'a soruldu. Gerçekten gazeteciyi de ayrıyetten kim bilmiyorum, tebrik ediyorum. Genelde klişedir değerli izleyenler. İşte grup toplantısından önce böyle şeyler netleştikten sonra şu sorulur. İşte ne zaman yatacak, ne zaman hesaplarda olacak falan diye. Burada rakam da vererek, sekiz bin lira rakamı telaffuz da edilerek, hatta Vedat Işıkhan o söylendiğinde bir yüz ifadesinde de bir değişiklik e, oluyor. Sonrasında işte rakam düşük diye eleştiriler geldi deniliyor. Zaten yani düşük diye eleştirinin gelip gelmemesine gerek yok. Hesap ortada. Yani bakın, bir eleştiriye gerek yok. İlk çıktığındaki hesaba göre bugün on dört bin liraya yakın bir rakam olması gerekirken bunu işte asgari ücret oranı, oranıyla kıyasladığınızda, işte bir bakıma dolar e, kuruyla kıyasladığınızda yani çok çok altında kalmış bir rakamdan bahsediyoruz. Asgari ücrete göre yüzde altmış bir oranlarından yüzde on sekize düşmüş bir rakamdan bahsediyoruz. Dolayısıyla birilerinin tutup bunu eleştirmesine gerek yok. Bu zaten düşük kalmış e, rakamsal anlamda. Ama Vedat Işıkhan gazeteciye dönüp diyor ki bu sizin yorumunuz. Biz diyor bir disiplin belirledik. Bu disiplin çerçevesinde bunu açıkladık diye anlatıyor. Bizlik bir durumda yok. Bunu diyor Abdullah Güler açıkladı. Biz diyor sadece meclisten geçmesini bekliyoruz. Geçtikten sonra da bunu hesaplara yatıracağız. Beklemedeyiz. Meclisten geçmesini bekliyoruz diyor. Peki bu kısa videoyu sizlerle buluşturmak istedim. Bir, bir buçuk saat sonra bir aksilik olmazsa e, canlı yayında olacağız. Bu meseleyi tekrar orada da sizlerle birlikte interaktif bir şekilde konuşacağız. Değerli izleyenler, sizden ricam çıkmadan bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Canlı yayında görüşürüz.